Oha, ne yapıyor be? İşte bana bunlarla gelin. En sevdiğim.
Şimdiye kadar hiç insanca davranışta bulundu mu? Hayır. Olabilir ama o yine de bir insandır.
Hadi yapalım. Bu su tabancası için bize ne lazım? Bir tane şiş silikon tabancası ve fıs fıs. Bu muhteşem üçlüyle bu işimizi çözüyoruz. Etiketini sökerek başlayalım.
Bak, bırakın beni. Allah aşkına bırakın beni. Bırakın bakalım ne yapacak. Bırakın hadi.
İcat benden geçti.
Seni tebrik ederim evladım.
Hala abone olmadın mı?